Merhaba balık burçları, yay burcundaki güneş tutulması ile ilgili bir açılım gerçekleştireceğim bugün sizler için ve öncesinde yine bir bilgi vereceğim. on birinci evde gerçekleşiyor bu tutulma ve sosyal e, gruplar, arkadaşlık ilişkilerimiz, kariyerimizden elde ettiğimiz kazançlar, geleceğe dair planlarımız, programlarımız, umutlarımızla ilgili bir alanda yeni bir e, başlangıç getiriyor. Ee, tabii ki bu tutulmayla beraber bir dönem sona eriyor. Hayatlarımızda yeni bir dönem başlıyor ama geçmişin de etkisinde bir dönem olabilir. Ee, dolayısıyla tamamlamamız gereken şeyler varsa bu süreçte sorumluluk alıp tamamlamak, e, bunları gerçekleştirmek gerekiyor bu süreçte. Ve e, bu tutulma hem numerolojik olarak hem tarot anlamında baktığımda da e, çok istemesek bile bazı yıkımların olabileceğini söylüyor. Ama yıkım kelimesinden korkmayalım lütfen. Aslında bizi e, şey yapan, e, kısıtlayan, e, belki e, özgür olamadığımız, kendimiz gibi davranamadığımız e, düzenlerde e, bir değişim getirecek. Yani bizi aslında özgürleştirecek, bağımsız kılacak bu tutulma. Dolayısıyla da korkacak bir şey yok. Bundan sonra hayatta e, hem maddi hem manevi olarak daha fazla doyum sağlayacağımız yeni düzenlere geçiş yapacağız. Dolayısıyla zorlukları olabilir ama her şey güzel olacak. Pekala. Şimdi balık burçları onuncu evlerinde yaşadığı için özellikle kariyerle ilgili bir takım değişimler yaşayacaklar demektir. Dolayısıyla iş değişiklikleri olabilir, sosyal statülerinde değişiklik olabilir. Ee, yani evlenebilirler, boşanabilirler, ee, işte anne olabilirler, baba olabilirler. Ee, dolayısıyla birçok statümüz var değil mi? Ee, doçentsinizdir, profesör olursunuz, statünüz değişir gibi. Ee, burada statüsel değişimler söz konusu. Tabii ki on bir ve on ikinci evlerinizi de etkileyecek. Dolayısıyla sosyal gruplar, arkadaşlıklarınız dediğim gibi bunları da etkileyecek. İyimser olmak, inançlı olmak bu süreçte önemli. Bakalım sizin açılımınıza. Şimdi balık burçlarının bu dönemde çözümlemesi gereken mevzu nedir? Hayatlarında onlara avantaj sağlayacak şey nedir? Ve balık burçlarının zorluk yaşadığı, yaşayacağı durumlar neler olabilir? Onların kolaylıkla halledecekleri konular neler olabilir? Yapmaları gereken nedir? Ve yapmamaları gereken şey nedir? İşaret kartlarından da ilahi sistem sizlere balık burçlarına ne gibi bir mesaj verecek? Ve de yine tanrıça kartlarından da alalım.
Evet. Şimdi bakalım. Kartlar sanırım. Evet, gözüküyor. Şimdi balık burçları, bu süreçte çözümlemeniz gereken şey iş hayatınız ve kariyerinizle ilgili. Şeytan kartı onuncu evi gösterir. Zaten biraz önce söyledim. Yani balık burçları onuncu evlerinde yaşıyorlar bu tutulmayı. Dolayısıyla da e, statüleriyle ilgili saygınlık, e, ün, şan, şöhret, e, ondan sonra e, işleriyle ilgili konular, mevzular, bütün bunlarla ilgili bir çözümlenmesi gereken durum var galiba. Aynı zamanda saplantı yaptığınız şeyler varsa, bağımlılık geliştirdiğiniz durumlar varsa hayatınızda, bunlarla ilgili bazı mevzularda çözümlenmesi gerekiyor. Burada şimdi size zorluk çıkartacak, çıkartacak şey nedir dedim. Evet, elinde para tutan bir dinarların sultanı var. Elinde parayı tutan bir kadın figürü olabilir. Bu yönetici konumunda bir kişi olabilir. Hayatınızdaki anne olabilir, eş olabilir, partner olabilir, ortağınız olabilir. Ee, ama elinde parayı tutan kişiyle ilgili belki, yani burada bağımlılığı görünce bağımlı olduğunuz bir maddi e, bağımlılık söz konusuysa eğer, e, bu size zorluk çıkartan durum e, böyle bir şey olabilir. Belki bu kişiye bağımlı olmak, maddi konulara bağımlı olmak, o kişinin size sağladığı, sağlayacağı konfor alanı e, ya da güvenli alanla ilgili bir bağımlılık durumu vardır. Bununla ilgili konular da çözümlenmesi gerekiyor olabilir. Size bu dönemde sağlanan avantajlar neler olacak? Eee Ruh, yaşam ve birliğe arzu duyar, özü sonsuz ruhtur. Kupaların altılısı geldi. Burada çok özlem duyduğunuz bir e, ruhsal bağlantınızın olduğu bir kişi e, söz konusu olabilir. Bununla ilgili sizin hiç de ummadığınız, beklemediğiniz bazı e, avantajlar size ilahi sistem tarafından da sunulabilir. O kişi e, sizin için hayatta bir şans, bir e, fırsat da olabilir. Yani böyle bir avantajınız da olabilir ama e, burada bir ruh eşliliği durumu söz konusu gibi. Bu, yani ruh eşinizi bulmak ya da bulduysanız onunla E, onun hayatınızdaki yerinin e, sizde bir e, şey olması, avantaj sağlaması gibi bir durum söz konusu benim anladığım kadarıyla. Hatta o kişiye özlem duymak, şu an bir arada değilseniz kavuşma, hasret duygusu içerisinde olmak bile sizin için bir avantaj oluyor olabilir. Örneğin hayatınızda çok sıkıntılar, boğuştuğunuz, mücadele ettiğiniz durumlar varsa bir kişiye karşı duyduğunuz özlem bile sizi hayatta tutabilir, ayakta tutabilir. O yüzden <laughs> yani sadece bir ufacık duygu bile bizi hayatta tutan bir şey olabilir. Bu, bu da bir avantaj. Ee, gelelim e, hayatınızdaki kolaylık ne olacak? Bu dönemde siz kolay bir şekilde dönüşeceksiniz. E, hayatınızda bazı şeyleri sonlandıracaksınız. E, yepyeni bir dönem sizler için başlayacak. Bu sonlandırmaları kolaylıkla yapacaksınız. Hani biraz bağımlılıklarınız olabilir demiştim ya, çözmeniz gereken şeyler var diye. Demek ki bunları kolaylıkla dönüştürüp kolaylıkla sonlandırabileceksiniz. Kolaylıkla yeni bir döneme geçebileceksiniz. Yapmanız gereken şey ne dedim? Asaların azı geldi. Çok güzel. Zaten yeni başlangıçları anlatır. Ben polo çubuğuyum, sen de topsun dedi ilahi sistem. Yani ben sana e, ivme vereceğim. Seni harekete getireceğim ve sen de yapman gerekeni yapacaksın dedi. Yapmanız gereken harekete geçmek, istekleriniz, arzularınız, tutkularınız doğrultusunda inandığınız şeylerle ilgili olarak harekete geçmek. Kesinlikle içsel ateşinizi, enerjinizi, eylemselliğinizi kullanın. Başlangıçlar yapın, geri durmayın. Yapmamanız gereken şey nedir? Burada yapmamanız gereken şey de yıldız kartı geldi. Belki şöyle yıldız kartı aslında çok olumlu bir karttır. Duaların kabul edilmesiyle alakalıdır. Yani dua dualarınızın kabul olmayacağını düşünüyorsanız sakın böyle bir olumsuz düşünceye kapılmayın diyebilirim. Birincisi. İkincisi, dua etmekten vazgeçtiyseniz sakın bunu yapmayın. E, mutlaka dua edin, isteyin. Çünkü yıldız kartı istemeyi, arzularımızı anlatır, dualarımızı anlatır. E, ondan sonra gelecekle ilgili umutlarımızı anlatır. Sakın umutsuz kalmayın, umutsuz olmayın. Bunu anlatır. Ondan sonra e, arınma dönemlerimizi de anlatır. Tabii ki çok böyle büyük yıkımlardan sonra e, arındığımız, kendimize geldiğimiz, toparlandığımız, adeta parladığımız bir dönemi de anlatır. Yapmamanız gereken şey belki de e, bu e, arınma döneminde e, kendinizi çok fazla zorlamamanız gerektiği olabilir. İkincisi de ün, şan, şöhret, parlamaktır. E, bununla ilgili takıntılarınız varsa, şimdi burada çünkü şeytan kartı geldi.
Demiştim ya, sosyal statülerle ilgili e, bağımlılıkları da anlatır ve bu çözümlememiz gereken şeydi. Dolayısıyla yapmamanız gereken şey belki de bunlara çok fazla bağımlı olmamak olabilir. Şan, şöhret, üne çok fazla bağımlı olmamak da olabilir. Evet, e, gelelim bütün bunlardan e, bağımsız olarak karma kartı geldi. Dönüp dolaşıp aynı şeyleri farklı insanlarla yaşıyorsan ders almamışsın demektir e, diyor. Demek ki e, burada çözümlenmesi gereken, arınılması gereken e, bir karma söz konusu olabilir. Ölüm kartı e, bununla ilgili hem zaten şeytan kartı da karmaları anlatır. Satürn kartıdır. E, yani karmaların efendisidir, lordudur e, Satürn. E, bununla ilgili bence bir dönüşüm, bir sonlanma gerçekleşecek ölüm kartıyla da beraber ve ondan sonra e, tamamen içsel enerjinizin yükseldiği e, bir sürece geçeceksiniz gibi. Kendinizi iyi hissettiren, mesela müzik dinlemek, dans etmek gibi şeyler insanlara kendini iyi hissettirir. E, bu şekilde kendinize iyi bakarak e, ve kendi içinizdeki ilahi olanı takdir ederek içinizdeki tanrıçayı uyandırın dedi. İçsel enerjinizi yükseltecek şeyler yapın. İçinizdeki şeyi özgür bırakın. Ruhu özgür bırakın. Ruhunuzu özgür bıraktıran şey neyse, gidip bir doğa yürüyüşü yapmak da olabilir bu. Sanırım oldukça kendinizi kısıtlamış olabilirsiniz. Zorlu süreçlerden geçmiş olabilirsiniz balık burçları. Bu süreçte tekrar toparlanma, iyileşme ve içsel enerjinizi yükseltme süreci olabilir. Evet, umarım sizler için aydınlatıcı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.